İyi günler çocuklarım. dördüncü sınıflar fen bilgisi dersindeyiz. Artık beşinci ünitenin sonlarına doğru geliyoruz. Şiddetli sese sahip teknolojik araçların etkileri diyor. Hemen devam edelim. Ses günlük yaşamımıza ayrılmaz bir parçasıdır. Bize iyi gelebileceği gibi bazı durumları da bizi olumsuz etkiler diyor. Kulağı, çoğumuzun kulaklık ile müzik dinlemeyi severiz. Kimi zaman dinlemek, kimi zaman eğlenceli vakit geçirmek, kimi zaman da telefon görüşmeleri yapmak için kulaklık kullanırız. Evet, burada çocuklar da ne yapmışlar? Kulaklıkla eğleniyorlar. Biri de konuşuyor, biri de ne yapıyor? Müzik dinliyor herhalde. O gözüküyor zaten. Ama sesin bakalım sadece faydaları mı var? Onu da öğrenmiş olacağız. Evet, bu altı çizili yerleri mutlaka yazıyoruz. İşimizi kolaylaştıran bu alet aynı zamanda e, kulak sağlığımızı da tehlikeye sokmaktadır. E, kulaklıkla doğrudan kulağımıza gelen yüksek ses işitme sağlığımıza ciddi zararlar verir diyor. Yüksek sesin olumlu ve olumsuz yönleri vardır. Kalabalığa hitap ederken kullanılan mikrofon sesimizin herkes tarafından duyulmasını sağlar. Bu sayede bir sanatçı konser verirken sesin müziğinin, sesinin ve müziğinin geniş bir alana ulaşmasını sağlar. Bak, bu iyi yönü, faydalı yönü. Mikrofonun sesi iletilmesinde en büyük yardımcı hoparlördür. Gerekli ve doğru miktarda kullanıldığında bu cihazlar faydalı kullanılmış olur diyor. Ama yanlış kullanırsan da ve çok uzun süre maruz kalırsan da sese, bu da bize zarar verir. Sesin şiddetinin sağlığımıza etkileri nelerdir araştırabiliriz diyor. Bir de burada teknolojinin yararları ve zararlarını gruplara ayırarak tartışınız diyor. Burada da iki tane çocuk var. Ellerinde mikrofon var. Ne yapıyorlar? Mikrofonda konuşuyorlar diyorum. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Yine sesin, yüksek sesin kullanıldığı yerler var. Bunlardan bir tanesi ambulanslar, bir tanesi itfaiye. Ambulans, itfaiye, polis gibi acil durumlara e, durumlara müdahale etmesi gereken araçların siren sesleri hayat kurtarıcı değerdedir. Ona göre yol açarız. Değil mi? Onların bir an önce oraya ulaşması için çaba harcarız. Bunların geldiğini bu yüksek sesten anlarız diyor. Bir de arabaların geri vitese takıldığı zaman, geri geri gittiği zaman, özellikle büyük ve geniş araçlarda geri geri gelirken uyarıcı bir ses çıkarır. Bu ses araçların arkasındaki kişileri uyararak olası kazaların önüne geçmesini sağlar diyor. Evet, bu da faydalarından. Arabalar çalıştıkları andan itibaren motor sesi çıkarmaya başlarlar. Oluşan mekanik ses şoföre ve yolculara rahatsızlık verebilir. Ancak dışarıda yürüyen, yürürken hareket halindeki bir araba olduğunu anlamamız için bu ses gereklidir. Korna sesi insanı rahatsız etse de trafikte sürücü ve yayaları uyarmamızı sağlar. Burada da kullanılır. Zaten mümkün olduğu kadar da az kullanmak gerekiyor.
Evet, burada gürültüye karşı kulaklık tak diyor. İnsan kulağı belli bir sınıra kadar sesleri normal algılar. Belli bir sınırdan yüksek bütün sesler gürültü olmaya başlar. Gürültü duyma sağlığımızı olumsuz etkiler. Ülkemizde yüksek sesle çalışan cihazların yanında uyarı bulunmaktadır. Bu burada çalışanlar kulaklık tıkacı kullanmak zorundadır. Sürekli yüksek sesli ortamda çalışan bir insanın belli bir süre sonra duyma yetkisi azalmaya başlar. Yapılan araştırmalara göre sürekli yüksek sesli ortamlarda çalışan insanların psikolojik durumları da olumsuz etkilenir diyor. Evet, yüksek ses insan sağlığına olumsuz etkileri yapar. Biz de okulda ne yapıyoruz? Teneffüslerde çok yüksek seslere muazı, e, ne yapıyoruz? Yüksek seslere ve karşılaşıyoruz. Bu da bize ne yapıyor? E, sinirli yapabiliyor, tedirgin yapabiliyor, korku verebiliyor, değil mi? Aniden birdenbire olan sesle de bize korku verebiliyor. Baş dönmesi, dikkat eksikliği de bundan oluşuyor diyorum. Yüksek ses tedirginlik, korku, yorgunluk, dikkat dağınıklığı ve baş dönmesi neden olabilir. Siz de bir gün okuldan eve giderken ya da teneffüste sessizce etrafınızı dinleyiniz ve hangi yüksek seslerin sizi rahatsız ettiğini tespit ediniz diyor. Burada bir de kulak tıkacı görüyoruz. Bu da ne yapın? Yüksek seslere karşı kulağımızı ne yapacak? Koruyacak. Çünkü kulak sağlığımız da önemli diyoruz. Evet. Sonra bir deneyimiz var. Diyor ki tuz var. yüz gram kadar tuz alın diyor elinize diyor. Sonra hoparlörü yaklaştırın diyor. Bir tane beyaz kağıt alın diyor. Kitapları koyun diyor. Böylelikle diyor sonra da diyor işte tuzu kağıdın üzerine dökün diyor. Sonra hoparlörün yanına da kitapları yaklaşın üst üste koyun diyor. Elektrikli çalışan cihazların uğraşırken dikkatli olalım diyor. Çünkü hoparlör sonuçta elektrikli çalışacak. E, kitapları hoparlörün seviyesine kadar yükseltelim. A dört kağıdı kitapların üzerine bırakalım. A dört kağıdın üzerine de tuzu dökelim. Öğretmenimizden hoparlörün sesini yavaş yavaş açmasını isteyelim diyor. Evet. Ne olur tabii ki yüksek ses başlayınca hoparlör, o kağıdın üzerindeki tuzlar oynamaya, hareket etmeye başladılar. Kağıdın üzerindeki tuzda nasıl bir değişiklik oldu diyor. Kağıdın üzerindeki tuzlar hareket ederler, zıplarlar diyorum. Zıplamaya başladılar, hareket etmeye başladılar diyorum. İki diyor, kağıt ve tuzu bu kadar etkileyen yüksek şiddetteki ses kulak zarımıza nasıl bir etkide bulunur? Kulak zarında da aynı şekilde etkiler, zarar verir. Sürekli sürekli olunca da bu şekilde kulağımıza ne yapıyor? Zarar veriyor diyoruz. Hemen bir konunun tekrarına gelmiş burası. Ses teknolojileri diyor. Ney bunlar mesela? Megafon, mikrofon, işitme cihazı, steteskop. Bunu doktorlar kalbi ve akciğer dinliyor. İşitme cihazını kulaklıklara, kulağın üzerine takılıyor. Daha iyi duymak için. Mikrofon sesimizi yükseltiyor. Megafon da seslenmek üzere. Hem hoparlör hem mikrofon gibi kullanıyoruz.
Evet, ses teknolojilerinin şiddetini değiştiren aletler ve örneklerdi bunlar. Mikrofonu sesin herkes tarafından duyulmasını sağlar. Alarm sisteminin hem kendimizi hem de evimizi tehlikelerden koruması vardır. Ayrıca ambulans, polis gibi, itfaiye gibi araçların siren sesleri de uyarıcıdır bize. Olumlu etkileri bunlar. Şimdi olumsuz etkileri yalnızlaşma isteği, tedirginlik, kaygı, korku, aşırı tepki, yorgunluk, dikkat dağınıklığı gibi etkilere sebep olabilir. Ses teknolojisini örneklersek de diyor. Mesela radyonun sesi çıkıyor, fonograf ses kaydısı, gramofon sesi yayan yani ses çıkaran, C D e, biliyorsunuz zaten daha güzel ses kaydı yapılan bir araç, bir de çok hafif. Kaset biraz daha eski, bant üzerine yapılıyor, bant da deniyor. Telefon zaten biliyorsunuz, telsiz yine telefona benzer bir araç. Cep telefonu zaten hayatınızda, video kamerayı da biliyorsunuz. E, hareketli görüntüleri de alıyor. Ondan sonra U S B bellek de, bu da ne yapıyor? Sesleri, görüntüleri ne yapıyor? Kaydediyor bir cihaz diyoruz. Ee, burada bir iki tanesi zaten hep kaydedici. Mesela neler kaydedici dersek kasete kaydedebiliriz. Belleğe, C D'ye, bunun kasetine kaydederiz. Fonograf diyebiliriz. Ama diğerleri de iletişim araçları olarak kullanılmakta. Evet, hemen bir kendimizi bakalım neler öğrendik de deneyelim yapmış. Geçmişten günümüze birçok ses teknolojisi kullanılmıştır. Doğru. Teknoloji ilerledikçe sesi ve görüntüyü kaydeden cihazlar da gelişmemiştir. Gelişmemiş olur mu? Gelişmiştir. Yanlış. Ses teknolojisi sesin şiddetini değiştiren cihazlar geliştirmiştir. Doğru. E, şiddetli ses üreten araçların olumsuz yönleri yoktur diyor. Vardır. Yanlış. Şiddetli sesin insan sağlığı üzerinde olumsuz etkisi yoktur diyor. Yanlış. Ses teknolojisi Graham Bell'in telefonu icat etmesiyle başladı. Doğru. Thomas Edison icat ettiği fonograf sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin dinlenebilmesini sağladı. Evet, ilk olarak. İşitme cihazı sesin şiddetini artırmak veya uzak mesafelere duyurulmasını sağlamak için kullanılır diyoruz. E, dokuzda da yüksek ses insanlarda baş dönmesi, yorgunluk, sinirlilik, geçici işitme kaybı yapmaz diyor. Hayır, yapar. Onun için yanlış diyoruz. Burada bir de boşlukları doldurma var. Hemen onları da yapalım. Thomas Edison icat ettiği ses teknolojisi ürünü fonograftır. Plak teknolojisine çok benzeyen ancak daha hafif, taşınabilir ve pratik olan ses teknolojisi ürünüdür. C D diyoruz buna da. Ses kaydedilen plakların dinlenmesini sağlayan teknolojik üründür gramofon. İçine yerleştirilen özel manyetik bant ile sesleri kaydedebilen ses teknolojisi ürünüdür kaset.
Alexander Graham Bell'in icat ettiği tele, teknolojik üründür telefon dedik. Ve bir de bunların sesin olumlu ve olumsuz etkileri nelerdir? Onların üzerinde duralım ve konuyu bitirelim. Olumlu etkiler itfaiye, polis, can kurtaran ya da geri giden arabandan çıkan sesler, değil mi? Büyük kalabalıklara sesi duyurma olumlu etkileri. Olumsuz yönleri de insan sağlığını bozar, sinirli, yorgun, korku, tedirginlik yapar. Bunları da yapar. Yani bunlar da olumsuz yönleri diyoruz. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.